Merhabalar. Yine bazılarınıza çok garip ve komik gelebilecek bir soru ama bana çok sıkça sorulduğu için ben bunu da <laughs> söylemek istiyorum. Kızlık zarımı diktirdiğim doğum sırasında ya da doğum için gittiğim doktor tarafından anlaşılır mı? Ya da evlendim, eşimle muayeneye gittim. Aa, kızlık zarı dikilmişti. Bu biri tarafından fark edilir mi, söylenir mi, anlaşılır mı? Kızlık zarını biz neden dikiyoruz, neden onarıyoruz? İlk ilişkide normal bir kızlık zarı gibi kanayabilmesi için. Şimdi ilk ilişkide normal bir kızlık zarı gibi kızlık zarı kanadıktan ve açıldıktan sonra herhangi bir evli kadından ya da ilişkiye girmiş başka bir kadından o bölgenin görüntüsünün farkı kalmayacaktır. Ne gittiğiniz muayenede, ne doğumda, ne de ilk eşinizle gideceğiniz muayenede böyle bir durumun anlaşılması söz konusu değil. Yalnız geçici kızlık zarı dikimlerinde ilişkiden sonra o içerideki dikiş materyalinin erime süresinin 7 gün olduğunu bahsetmiştim daha önceki videolarımda. O 7 gün içinde eğer bir muayeneye giderseniz böyle bir şey anlaşılabilir. Kalıcı dikimde o bile anlaşılmaz. Hemen ilişkiden sonra gitseniz bile anlaşılmaz. Geçici dikimde de ipin eriyeceği 7 gün zarfında eğer bir muayeneye gitmezseniz sonrasındaki hiçbir muayenede herhangi bir bulgu, belirti vesaire olmayacaktır.